Florian Meissner bir fotoğrafçı. Bir gün fotoğraf makinesini çaldırınca dijital dünyanın olanaklarını keşfetmiş. Cep telefonuyla fotoğraf çekmeye başlamış. Şubat ayında üç arkadaşıyla birlikte Start Up adı verilen yeni işletmelerden EyeEm'i kurmuşlar. Yaratıcı gençler geliştirdikleri yazılımlarla akıllı telefonları seyyar fotoğraf laboratuvarı haline getirmek istiyorlar. Amaç cep telefonuyla sanatsal fotoğraflar çekebilmek, fotoğraf meraklılarını bilgi ve deneyimlerin paylaşıldığı bir platformda bir araya getirmek.
Das ist so ein bisschen auch unsere Vision, eben so eine Art, so eine Echtzeit-Fotosuchmaschine zu entwickeln.
Bizim vizyonumuz biraz da hızlı bir fotoğraf arama motoru geliştirmek. Bu şu anlama geliyor.
Ja, das heißt, ich mache ein Foto irgendwo in einer Stadt zum Beispiel, in der ich noch nie war, und ähm, kriege dann sofort von uns ähm, Kontext vorgeschlagen.
Daha önce gitmediğiniz bir yerde fotoğraf çekiyorsunuz. Bunun üzerine anında bizden bir öneri geliyor. Örneğin fotoğraflanabilecek yerler, ilginç konular veya etkinlikler hakkında ya da orada şu an popüler olan ne varsa pek çok olanak yaratıyor yani.
Das heißt Orte, Themen, Events, die um mich herum passieren und die gerade, die gerade im Trend sind. Das öffnet natürlich unglaubliche Möglichkeiten, klar. Genau, was was ich auch
Bir nevi yabancı bir şehirde şehirden birinin size rehberlik etmesi. Akıllı telefonlara yüklenen ücretsiz bir yazılımla da anında fotoğrafların üzerinde oynayabiliyorsunuz. Bu yazılım şu anda yüz otuz beş ülkede kullanılıyor. Dijital galerilerle fotoğraflarınızı konularına göre düzenleyebiliyorsunuz. Eğer kullanıcılardan biri çektiğiniz fotoğrafı beğenirse sizinle temasa geçebiliyor. dokuz aydır yazılımı geliştiren Florian Meissner çalışmalarını tamamlamak üzere. Sechs Wunderkinder adlı işletme ise bir adım ileride. Onlar yazılımlarıyla para kazanmaya başlamışlar bile. Geliştirdikleri yazılımla akıllı telefonlar dijital ajanda gibi kullanılabiliyor.
Wo schreibst du jetzt was rein?
Örneğin alacağınız domates veya patatesi dijital alışveriş listesine ekleyebilirsiniz. Ya da toplantılarınızı not alıp yapacağınız işleri planlayabilirsiniz. Büroda, metroda ya da sahilde.
Wenn man mal so überlegt, dass man vor fünf Jahren gerade mal eine verpixelte M S schicken konnte und mittlerweile halt wirklich sein komplettes Leben in ein Handy packen kann.
Düşünün ki daha beş yıl öncesine kadar en fazla sıkıştırılmış halde multimedya mesajı gönderebiliyorduk. Şimdi ise tüm hayatımızı akıllı telefonlara sığdırabiliyoruz.
Yalnızca hayatınız değil, daha fazlası akıllı telefonlara sığabiliyor. Daha şimdiden beş yüz bin hayranı olan yeni yazılım heyecanla bekleniyor.